Evet, son bir iki cümle daha analiz edip yirmi yirmi beş dakika içinde bırakacağız. Üçüncü bölüm. Komparatif işliyorduk. Karşılaştırma işliyorduk. Bir üstünlük hali anlatıyorduk. Bir üstünlük hali bir numaralı cümlede yüksek anlamına gelen sıfatta vardı ki daha yüksek dedik. Daha yüksek oran dedik. Önemli bir ölçüde daha yüksek oranda hücre gelişimi ya da hücresel gelişiminden bahsettik arkadaşlar. Hücresel gelişimden bahsettik. Gelelim ikinci cümleye. In terms of, yeni yeni edat gruplarıyla tanışıyorsunuz. In terms of, in terms of X, X bakımından demektir. X bakımından, X açısından demektir. Tek parçadır. Sağındaki isim de anlamlıdır. X açısından, X bakımından, X'im ne? Energy efficiency. Energy efficiency, enerji verimliliği açısından, enerji verimliliği bakımından. In terms of eşittir in the aspect of eşittir according to tabiri caizse açısından, bakımından, e göre diye düşünebilirsiniz. According to tam karşılamaz ama aynı görevdeler. In terms of, in the aspect of, according to, açısından, bakımından, yani şuna göre, enerji verimliliği bakımından, efficiency, efficacy, hep bir efi var kökünde, efi, efi, yani verimlilik, yeterlilik. Enerji zaten enerji. Anlatım özneyle başlayamadı, eklemle girdi. Eklem edat grubuydu, X alması gerekti ve X'ini aldı. Şu anda burası tamamlandı. Asıl özneye ulaştım. Virgülden sonraki ilk öge. Solar panels.
Sun güneş demektir. Moon ay demektir. Solar güneş demektir, sıfattır. Moon aydı. Lunar ay demektir, sıfattır. Sun, moon, güneş, ay isimdir. Solar, lunar, güneş, ay sıfattır. Solar panel bir tamlamadır. Panel, panel zaten isim. Güneş panelleri oldu. Güneş burada sıfat görevinde. Solar eclipse, güneş tutulması. Lunar eclipse, ay tutulması olarak geçer. Enerji verimliliği bakımından güneş panelleri are şu anda şöyleler. Are şu anda şöyleler. Neler bunlar? Effective, etkili, verimli, yeterliler. Ama ve lakin more effective, daha etkili, daha verimliler. Demek ki ben güneş panellerini bir şeylerle kıyaslıyorum. Sadece effective deseydim etkililer derdim, mesajı verirdim. More effective diyerekten bir şeyle kıyaslamanın kapısını açtım şu anda. Şundan daha efektifler. Than eşittir. Compared to ile kıyasla. Than X, az önceki cümlede yazmıştım. Compared to X, X ile kıyasla. Than'in Türkçe karşılığı than'dan ekidir. Than X, X'ten yani. Klasik basit düzey anlatımdır. Than X, X'ten, compared to X, X ile kıyasla olur. Ama ikisi de aynı görevde kullanılır. Enerji verimliliği bakımından güneş panelleri daha etkilidir. Effective eşittir. Effective eşittir. Efficient. Bunlar sıfat. Yukarıdakiler şunlar isimdi. Bunlar sıfat halleri. Effective eşittir efficient eşittir influential. O da eşittir potent.
Etkili, tesirli, effective, efficient, influential, potent, etkili, efficiency, efficacy, etkililik, verimlilik, bunlar isimdi. Bunlar sıfat. Şundan daha etkilidir. Neyden? Onu yazacağım şimdi. Traditional, geleneksel. Traditional eşittir conventional, konvansiyonel diye Türkçe'ye geçti. Traditional eşittir conventional eşittir customary. Konvansiyonel ısıtma sistemleri. Eski tip yani soba moba. Traditional geleneksel, conventional geleneksel, customary geleneksel, anam babam işi yani. Neyden daha etkilidir? Geleneksel fossil fuel based, fossil fuel based, fosil yakıt temelli, fosil yakıt bazlı, based, bir şeyin based olması o temele dayanması demektir. Fossil fuel based, fosil yakıt temelli power sources demiş burada. Güç kaynakları demiş. Geleneksel fosil yakıt tabanlı, temelli güç kaynakları demiş. Power, force, bunlar güç demekti. Source, supply, bunlar da kaynak demek. Power, force daha önce görmüştük. Güç demekti. Source, supply, bunlar da kaynak demek. Than'in sağına X gelmeliydi. Geldi. Than'in X'i biraz uzun. Neticede kaynak. Son kelimedir. Son kelimedir o tamlamanın en önemli kelimesi. İsimdir çünkü o. Ne kaynağı? Güç kaynağı. Ne güç kaynağı? Fosil yakıt temelli güç kaynağı. Nasıl fosil yakıt temelli güç kaynağı? Eski, geleneksel, modern olmayan güç kaynaklarından dan daha efektif, daha verimlidir. Ne bu? Güneş panelleri. Enerji verimliliği bakımından geleneksel fosil yakıt bazlı güç kaynaklarından daha verimlidir. Tabii ki de güneş panelleri diye başlayacağız. Önce özne söylenir.
Üçüncü cümleye geçmeyeceğim. Biraz uzun sürecek o. Biraz detaylı çünkü. Bağlaç artı verb üç pasif kısaltma var. Bugünlük bu kadar diyeceğiz. Yarın üçüncü cümleyle devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum. Renk kattınız. Allah'a emanet olun. Eyvallah.